Hayallerinizi bir yere park edin. Onlardan vazgeçmeyin ve bu park halindeki hayallerinizin gerçekten peşine düşün. Onu hakikaten istediğinizi beyniniz anlarsa yıllarca zaman ne kadar geçerse geçsin sizi ona hazırlar. Hayatınızdaki sağduyuyla yapacağınız doğru yanlış seçimlerini hayallerinizi, benimsediğiniz hayallerinizi destekleyecek şekilde organize eder. Küçük bir anekdot aktarayım hemen size. bin dokuz yüz yetmiş dokuz senesindeki sekiz yaşındaydım. Annemin bir ameliyatı için Londra'ya gitmem gerekti. Bir de teyzem bakıyordu ablamla birlikte. Orada Regent diye bir cadde var. Önemli caddelerinden bir tanesi Londra'nın. Ve bu cadde üzerinde o günlerde bir hala var. Penguin isminde bir içinde kırtasiyenin, oyuncakların kitap evi vardı. Büyük bir kitap evi. Bu kitap evinde dolaşırken o günlerde daha ben sekiz yaşındayken kendi kendime güya küçük beyaz kağıtlara kitap yazıyor ve zımbalıyordum. Ve bu e, yazdığım kitaplar, e, kitabı götürüp Penguin Kitap Evi'nde en çok satanlar rafına koydum ve geç karşısına ona güzelce bir baktım. İçimden hep orada gerçekten bunun olması gibi bir duygu gelişti. Tabii bundan vazgeçmedim. Hayatımın büyük bir bölümünde hep yazmak için uğraştım, gayret ettim. Ee, zorluklar oldu mu? Oo, hem de ne zorluklar oldu. Kabul gördüm mü? Ho ho, ne kadar zor oldu. Yıllar geçti, vazgeçmedim. Hep yazdım. Hayalimi alıp beynimde bir yere yerleştirdim ve kendi kendime ona yürümek için kararımı verdim. Çalıştım, uğraştım, başardım, başaramadım, hatalar yaptım ve bütün hatalarımı, bütün günahlarımı, bilerek bilmeyerek işlediğim bütün suçlarımı hepsiyle barışıp bunların hepsini çok sevdim. Hatalarımı da çok sevdim, başarısızlıklarımı da. Çünkü bir insanı oluşturan şeylerin temelinde sadece onun başarıları yer almaz, onun başarısızlıkları da yer alır. Şunu unutmayın, bugün sosyal medyada herkes bir yerlere çıkıp da kendiyle ilgili muhteşem şeyler paylaşabilir. İşte karı koca kol kola sevgi dolu bir fotoğraf paylaşır, kavgalarını paylaşmazlar. Müthiş bir arabaya binerler, adam işte anahtarını gösterir, markasını gösterir. Ona ödediği taksitle nasıl süründüğünü göstermez. Ya da harika bir sofrada müthiş bir yemek yenilir ama evde bir ay yemek pişmediğini kimse göstermez. Sevgili canlar, hiç kimse bir şey paylaşırken olumsuzlukları paylaşmaz. Hep en iyi görüneceği tarafı paylaşır. Bu yüzden siz siz olun, onları bir kenara koyun. Kendi hayallerinizle aranızdaki bağı güçlendirin. Üzerinden kırk yıl geçti. iki bin on dokuz yılında Ee, Profesör Vamık Volkan'la ilgili yazdığım biyografi kitabı Phoenix Yayınları tarafından çevrilmiş ve e, İngiltere'de satışa çıkmıştı. iki bin doksan yılının Ağustos ayında o kitap Penguin'de en çok satanlar listesinde bin dokuz yüz yetmiş dokuzda kırk yıl önce kitabımı koyduğum yerde yayınlandı. Gidip fotoğrafımı çektim. Büyük bir keyif ve gururla bunu yaptım. Çünkü sekiz yaşında bir çocukken hayal ettiğim şey kırk yaşında kocaman bir insanken, bir yetişkinken yaşadığım şeye dönüşmüştü. Ve bu arada da birileri ilk kitabında ya yazmasan olmaz mı? Yani tamam işte hevesini aldın geçti. Bir kitap yazdın satmadı derken Allah'a şükürler olsun bir milyona yaklaşan toplamda bir satış rakamına erişti. Bunun sebebi vazgeçmemektir. İdealleriniz sizi yeteneklerinizle birleşerek yarınlara taşıyan şeylerdir. Hayal kurun, çocuklarınıza hayaller kurdurun. O hayalleri beyninizde bir yere park edin. Göreceksiniz ki bütün seçimlerinizde, çatallanan, ikirciklenen bütün yollarda beyniniz gerçekten ihlasla, samimiyetle inandığınız hayale doğru sizi çekip götürecek. Bunun Allah'la bağı var mı? E, tabii ki var. Yüce Allah bize beynimizi yaratırken bu sistemin ana mekanizmasını da oraya koydu. Onu anlamak da beyin içinde, tüm bu hayallere erişmek de beyin içinde. Bu nedenle çocuklarımızdan başlayarak, birimiz için de geç olmadığını düşünerek hayallerinizi kurun, bir yere park edin. Bununla ilgili ritüellerimiz, geleneklerimizden en büyüğü nedir biliyor musunuz? Hıdrellez. Yanılmıyorsam dört Mayıs'ı beş Mayıs'a bağlayan akşamdır. Herkes biliyorsunuz kendine göre bahar bayramını kutlarken farklı şekillerde ritüel geliştirebilir ama mesela bizim burada Kıbrıs'ta o gece kalkılır sabaha karşı veya gece yatmadan önce bir kağıda şekillerle o yıl için hayal ettiğimiz şeyler yazılır ve güneşin doğacağı bir yöne gül dalına asılarak ertesi gün geri alınır. İnanılır ki Hıdrellez bunu yerine getirecektir. Bu tatlı, bir hoş, hiç sakıncası olmayan bir, e, dinimizce de hiçbir sakıncası olmayan bir temenni, bir dilek. Ama elbette şunu da unutmayın bunu isterken. Biz talebimizi Allah'tan isteriz. Ancak Allah talebimizi bize kapının önüne bırakmaz. Bugün ya, e, hak ettiğin, çünkü istediğimiz şeyin helal ve hak ettiğimiz bir şey olması. Belli bir cefa çektikten sonra arabanı mı değiştirmek istiyorsun? Bunun hayalini mi kurdun? Bunun bir isteme yöntemi var. Bunu da yaptın. Peki bu isteme yönteminde beklentin nedir? Yarın sabah o arabanın istediğin renkte kapının önünde olması değil. Allah bütün mekanizmayı devreye sokar. Hak ettiğin ve helal bir şey talep ediyorsan ve isteme politikan doğruysa, bu çok önemli. Doğru isteme yoluyla istediysen Yollar sana o isteğine, o hayaline erişmen için açılmaya başlar. Burada hayallerin, ihlasın, samimiyetin ve teslimiyetin devreye girer. Eğer bu şekilde ilerliyorsan muhteşem bir yolun açılır ve seve seve ve mutlulukla karşına çıkan seçenekler sağduyunla seni doğru yöne çeker ve hayalin yerine gelir. İsteklerin yerine gelir. Değerli dostlar, bunlar burada söylerken bir e, başaran ve başaramayan bir insan olarak anlatıyorum. Çünkü bunları başaramaya başaramaya nasıl başarılacağını öğrendim. Bunları yıllarca e, Şeyh Efendi'den dinledim. Şimdi bunların içine biraz çağdaşlık, çağdaşlıktan kastım daha teknik şeyler de ekledim. Birçok derste bunları anlatıyorum. Yeni başlayacak derslerde bunlar öğretiliyor. Ama esas mesele beynimize hayal park etmek. Bugünden başlayarak hadi çocuklarınızla da birlikte, eşinizle, ailenizle de birlikte istediklerinizle ilgili hayallerinizi beyninize yerleştirin. Onunla ilgili nasıl bir yolculuk yapacağınızı düşünün. Allah'tan bunu isteyin. Ve ondan sonra yazacağınız bir yazıyı bir şekilde gül dalına mı asarsınız, armut ağacına mı çıkarsınız, hiç fark etmez. Olacağından emin olarak yürüyün. Neden emin biliyor musunuz? Çünkü biz her duanın arkasından amin diyoruz. Neden amin deriz? Amin emin demektir. Ne sonuç verecekse versin Allah bizim için, biz duamızdan sonra bunu kabul ederiz. Allah'a duadan ve talepten sonra emin olduğumuzu aminle söyler ve deriz ki hükmün neyse kabulüm. Çünkü benim için doğru olanı onun bildiğine kanaat getirmişizdir. Bizim için en iyinin ne olduğunu onun karar vermesine havale etmişizdir. Bu bir teslimiyet yöntemidir. Sen ona güvenirsen, sen elini ona uzatırsan o sana sarılır. O yüzden bu elimizi açacak kişinin patron olduğunu, devlet olduğunu, şu olduğunu, bu olduğunu düşünmeyin. İstediğimizi isteyeceğimiz bir tek makam var, zatının kendisidir. Oradan isteyin, canı gönülden isteyin, hayallerinizle isteklerinizi birleştirip bir köşede tutun. Ona erişmek için aradaki engellerin bir bir nasıl kalktığını, nasıl bir mucize olduğunu ve nasıl mucizeler içerisinde yaşayacağınızı görün. Hayat mucizelerle güzel, mucizeler istemenizle başlıyor. Hak ettiğiniz şeyleri, helal şeyleri lütfen bol bol isteyin. Allah en çok, en çok isteyen kulunu sever. Sakın unutmayın. İstemek haddi aşmak değildir. İstemek edepsizlik değildir. Hak ettiğin ve inandığın bir şeyi, helal bir şeyi istemek Allah'ın bana, Allah'ın size, her birimize verdiği bir lütuftur. İstememizi istemeseydi istemeyi yaratmazdı.
Hoşça kalın, sevgiyle kalın.